Oturmuş bekliyor kanka.
Bay bay Muhammed. Hadi sen de gel hadi. Hadi gel hadi. Hadi gel gel. Gel lan gel. Gelsene maymun.
Yetenek var.
78 yedi. Heal'ladı kendini. Kanka keşke tuttu ya. Sağ tıkla.
Reyna dinkli.
Sage'in 100 canı var.
Reloading.
Maksimum.
Enemy spotted A.
Arka. Satma satma.
One enemy remaining.
Lan o ne?
Helal.
Bizim adam adamın arkasına TP attı.
One bullet per enemy. That should be enough, yes?
Oğlum.
O değil de o ne tryhardlık amına koyayım, adam bizim chamber tarıyordu. <laughs>
Abi kanka.